Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de İngilizce oynayacağız. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi İngilizce bir şekilde takas yapacağız. Bakalım güzel şeyler alabilecek miyiz? Hadi gidelim. Koş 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 koş, geldim. Çok da fazla kişi yokmuş aslında. Aa, süt kutusu demek değil mi arkadaşlar? Milk coconut, evet. <laughs> Ama bende yok. Nasıl yazılıyor? Mi. Yok ne demek? <clears throat> Acaba burada var mıdır? <laughs> Bende yok, nasıl yazılır? Aa, aynı dünkü gibi olacak kesin ya. Of. Aa, video oyunu. Ben de video oyundayım. <laughs> Hediyat reddet. Hadi o zaman yapalım. Nedense böyle şeyler hoşuma gidiyor. Kime açalım? Atalım. Gizemli Gece diye birisi. Şöyle hemen şunu koyayım mesela. Green Bee Bear. Şey mi acaba? Yok, bu da değil. Bu ne demek ya? Please. Ben efsanevi Green Bee Bear. Bu mu acaba? O değil mi? Ay, ne o zaman? Ay, verilmez tabii ki de yani. <laughs> Ben buna ateş ejderhasını veririm. <laughs> Yine takas reddediyorsunuz. Ayıp. Bekliyoruz. Cat. Horse. I don't want. Bence olmaz. Of ya. Çok sıkılıyorum. <laughs> Sinirim bozuldu. Aa, beğendi. Hayır, tabii ki de kediye vermem. I don't neydi? I don't want mıydı? <laughs> Neydi ya? Hayır. Ne demek olduğunu unuttum. Neyse, ben hoşça kalacağım. Bye. <laughs> Ya kimse de yokmuş. Doğru düzgün ya. Güzel bir pet olan please. <laughs> Snow pet. Snowman. Ne demek bu ya snowman? Kardan adam. Ama bende yok ki kardan adam. Do you have? İyiyim. Nice. You. Bende burada kardan adam yok. Neyse hadi ya, ne olur biriyle doğru düzgün takas yapayım. Çok sinirim bozuldu.
Yusuf TV. Please. Ne please? Hayır tabii ki de. Abartmayın arkadaşlarım. <laughs> Neyse arkadaşlar, burada köpek lazım oluyor. Hani yeni gelen bataryalar var ya. Onlar da lazım. Wow, dans çok güzel. Ben de katılayım. Dağlar, taşlar. <laughs> Tilki kimde var acaba? Sanırım sende. Aa, bende var Joker Sadık Dost. Neyse hemen bakalım. Tilki verir misin bana? <laughs> Ne veriyor? Hayır ya, neden herkes sırlara iyice veriyordu köpek kitiye? Of ya, çok sıkıcı. Şu Joker Sadık Dost istiyor. Dur dur dur, gitme. Verelim. Hi. Şurada yazıyor. Çünkü bende var. Tamam, veriyorum ya. Sanırım arkadaşlar bu videoda hiçbir şey alamadan kapatacağım yani videoyu. Niye kimse doğru düzgün bir şey vermiyor ya? Bende de var yani. Arkadaşlar bu arada dünkü video nasıldı yorumlara yazın. Ve like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Of arkadaşlar ya, sinirim bozuldu. Ay çok fazla kişi olmuşlar. Katılmak istiyorum. Ama katılamıyorum. Arkadaşlar bayağı kişi var bu arada şu an. Wow. Ne versem? Olur bence. Ayıp oluyor. <laughs> Ne koyalım? Aa, bence olur. Aa, veriyor. Ya neden? Arkadaşlar madem vermeyeceksiniz. Please takas atmayın. Wow, şaşırdı. Bekliyorum. Evet arkadaşlar. Bakalım ne verecek efendim diyebilirsin. Artık şu yer çekim botunu takas etmek istiyorum. Bence olur. Secret Beer. Aa, veriyor. Bekliyorum, hadi ver ver ver. <laughs> Yes! Evet arkadaşlar. Bir saniye. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videodan da Secret Bear kazandık. Yani sırlar ayıcı. Arkadaşlar sonraki videoda Fransızca çekmeyi düşünüyorum. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.